Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Kovboy hapishanesinden kaçış oynayacağız. Ve yanımda Yusuf var.
Kaçtım bile.
Merhaba de.
Merhabalar.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ha ha.
Dur bekle, oyunum kafayı yedi.
Bekleyemem. Takipçilerimize ta en son göstereceğim. Aa su.
En sonu göstereceksin.
Susamıştım. Su içmem gerek. Oh.
Susatmıştım. Su içmem gerek.
Ve şimdi arkadaşlar Doruk Dalyanoğlu Show başlasın. Yok, bundan sonra. Evet arkadaşlar, şimdi Doruk Dalyanoğlu ve Yusuf Alemdar Show başlasın. Da diriritti diriritti. Abu bir kum oldu.
Hayır, düşmek istemiyor.
Yusuf sen daha ilk bölümde.
O su içmem gerek. Nam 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 nam.
Yusuf orada yavaş gel. Orası zor az.
Ne zor Allah aşkına.
Ben tabii benim için öyle çok zor değildi. Arkadaşlar bundan sonra parkur videoları istiyor musunuz?
Ana! Onun düğmesine geçtim, ne oldu?
<laughs> Arkadaşlar bundan sonra da Tower Elf videosu gelsin mi?
Gelmedi.
Gelsin. Wow.
Ben hiç sevmiyorum onu.
<laughs>
Ben onu hiç sevmiyorum.
Abi ben de öyle çok sevmiyorum. Zor.
Ay, oyun bende kafayı yedi.
Neredesin Yusuf?
Hiçbir şey yok canım. Hiç ana. Yok oyun. Oyun bende yok. Çıkıp gireceğim.
Uy, lağım patlamış. Bir de bulandı. Midem bulandı ya. Lağım gösteriyor millet.
Arkadaşlar harbiden bulandım. Kusacağım.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız çok güzel Livetopia çektik.
Oh.
Brookhaven çekmedik zamanında. Pet Simulator X onu da çekmedik. Offroad çektik. Adopt Me çektik. Ne çektik. Yok, başka hiçbir şey çekmedik.
Kusayım. Delivery Simulator çektik.
Evet.
Yandık. Neredesin Yusuf?
Ben oyundan çıktım.
Niye çıktın? Girer misin?
Oyun bende kafayı yedi.
Tam şimdi yemez bitmiştir.
DG 34 37. Doruk diyor 7.
Oyun kafayı yerken pat diye gideriz düşmanlara.
Oyun bende kafayı yedi.
Arkadaşlar ben Heron Papi'den daha hızlıyım bence.
Oyun ben.
Heron Papi 12 dakikada bitirdi. 12-13 dakikada. Değil mi Yusuf?
Aynen, ben 0 dakikada bitiyor.
Yani biz bitirdik gibi sayılır. Ama bu boğa falan çok zor ya. Uy, yumurta. Yılanın ağzının içine girdim. Şuradan şöyle. Allah. Geçtim. Ve boğayla karşılaşmama çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Merhaba boğa kardeş. Anik nanik boğa kardeş. Tövbe. Kaçtım ki. Arkadaşlar Pop'ten daha hızlı bitirdim. Ah. Uy, lav topları. Ya öldük. Heron Papi'ye sesleniyorum buradan. Heron Papi çok çok az sürede bitiremiyorsun. Değil mi Yusuf?
Ne dedin ki?
Heron Papi çok az sürede bitiremiyor.
Aynen. Ama sen bitiyorsun.
Ve oyun bitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar.
Oyun mu bitti?
Aynen bitirdim parkuru.
Ya.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna kadar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz ve bay bay.